Selam herkese. Ee, öncelikle burada olmak çok güzel. Ee, hem okulda olmak hem aslında sizlerle buluşmak, evde olmak aslında bir ODTÜ'nün tabiriyle evde olmak çok güzel. Ee, bunu sağladığı için ve bunun için ne kadar çabaladığını bildiğim için İsmail'e ve Yavuz'a çok teşekkür ediyorum. Ee, benim sunumum birazcık kendinizi tasarlamakla ilgili. Yani bu ne demek aslında? Ben size ne anlatacağım? Bir U X designer endüstriyel tasarımdan mezun olduğunda nerelerde işe giriyor ee, ve neler yapıyor? Ee, bundan biraz bahsedeceğim ve aslında oradan, orada geçirdiğim path'lerden bahsedeceğim. Ve sunum sırasında aslında sizin de aa, bu ben olsam ne olurdu gibi düşünmenizi, birazcık kendinizi düşünmenizi istiyorum. Ee, ama bunun öncesinde öncelikle kendimden bahsedeyim. Ee, ben Nilay, aslında sizler gibi ODTÜ Endüstriyel Tasarım öğrencisiydim. Üç sene önce mezun oldum buradan. Ee, üç sene önce bu zamanları hatırladığımda aslında böyle mezuniyet projesini yapıyorum ve mezuniyet projesinde böyle bir panik içindeyim. Ee, burasını bitirince işte ne olacak, hangi alana yönelmeliyim, işte U X U I mi yapmalıyım, ürün tasarımında mı devam etmeliyim, böyle İstanbul'a mı gitmeliyim, Türkiye'de mi kalmalıyım, bir sürü soru var kafamda. Ee, o kadar çok bunlarla uğraşıyordum ki benim tasarımcı olarak böyle nereye yönelmek istediğimle ilgili çok düşünme fırsatım olmamıştı. Ee, ama aslında mezuniyet projeme baktığınızda mezuniyet projem, projem bir ürünün arayüzlerini içeren, çok basic seviyede belki ama aslında oradaki arayüzleri içeren, e, bu arayüzlerin birbiriyle etkileşimi nasıldı? İşte swipe edince ne oluyordu gibi şeyleri içeren bir projeydi. Ve bir yandan aslında ben bu süreçte sürekli böyle interaction design okuyordum. İşte Apple'ın Human Interface Guideline'ını okuyordum. Aşırı heyecanlanıyordum. Diyordum ki ya ne güzel bunlar, bunları kimler yapıyor acaba? Ben de bu tasarımcılardan alabilir miyim acaba diye düşünüyordum. Ee, aslında baktığınızda mezuniyet postamın çok büyük bir kısmı arayüzleri gösteriyor. Ee, çok farkında olmadan aslında biraz arayüz tasarımına yönelmişim son, e, son projemde. Ee, sonrasında ne oldu? Sonrasında e, User Spots'un U X kampıyla aslında İstanbul'a gittim. Ve orada bana öğrettiklerinin aslında mezuniyet projemde beni heyecanlandıran şeyler olduğunu gördüm. İşte U X design, interaction design. Aa, evet bunlar birleşiyor gibi bir noktaya geldim. Ve biraz U X designer olarak işe girmenin yollarını aramaya başladım.
Ee, sonrasında ilk işim Garanti'de. Garanti'de U X designer olarak işe başladım. Ee, iki buçuk sene kadar Garanti'de çalıştım. Sonrasında çok kısa bir startup deneyimim var. Şimdi de atölyede çalışıyorum. dokuz yıl, dokuz yıl, dokuz ay önce atölyenin ekibine katıldım ve e, hala atölyede U X designer olarak çalışıyorum. Şimdi bu üç e, farklı deneyime baktığımızda aslında hepsi yapı olarak birbirinden farklı şirketler. Garanti kurumsal bir şirket, diğeri startup, diğeri de aslında şu an çalıştığım atölyede bir tasarım danışmanlık firması. Ee, şimdi biraz bunların detayına girip farklı e, şirketlerde, farklı yapılarda tasarımcı nelerle karşılaşıyor, ona neler öğretiyor, size üçünü anlatacağım bir sunum olacak aslında. İlk olarak Garanti ile başlayan, aslında kurumsalda tasarımcı ne yapar, U X designer kurumsalda ne yapar diye ilk olarak bununla başlıyorum. Ee, mesela girdiniz kurumsala ve bir, to- bir toplantıya girdiniz. Ee, toplantıda kimler olabilir? Siz olabilirsiniz U X designer olarak. Bunun yanında U I designer, U X researcher, e, marketing araştırmalarını yapan marketing ekibi, marketing ekibinden biri, front-end developer, back-end developer, işte stratejisini çalışan biri, e, brandle ilgili bir şeyler çalışan biri, product owner. Aslında hani bu kadar farklı insanların bir arada olduğu bir toplantıya girebilirsiniz. Mesela bunu bir projenin ilk toplantısı olarak düşünelim. Tüm ekipler, ekiplerden bir kişi diyeyim, e, gelip size bunun ihtiyaçlarını söylüyor. Şimdi bu ne demek? Ee, aslında bizim tasarım sürecinde yaptığımız farklı farklı adımlar var. Burada birkaç tanesini görüyorsunuz. İşte user research yapıyoruz, field research yapıyoruz, rakip analizi yapıyoruz yeri geldiğinde. İşte teknik kapabilitelerimiz ne, bunlara bakıyoruz. Bizim e, safety, security ile ilgili bu üründe yapmamız gereken bir şey var mı, bunlara bakıyoruz. Aslında bir kurumsalda çalışmak demek, büyük bir ekipte çalışmak demek, bunların hepsini yapan büyük büyük ekiplerin olması demek. Yani aslında detaylı bir şekilde size bunların analizini verebilecek insanlarla etkileşimde olmanız demek. Ee, şimdi bunları yapan ekipler olduğu zaman tasarım ekibine ne kalıyor U X designer'a? Gerçekten kullanıcının ihtiyacı nedir? Buna odaklanmak kalıyor. Ee, başka bir toplantıya girdiniz kurumsalda. Şimdi büyük büyük ekiplerden bahsettim. O zaman tasarım ekibi de büyük buranın. Ve bir sürü tasarımcı var. O zaman bir toplantıya girdiğinizde aslında bir sürü tasarımcı olabiliyor. İşte bir sürü U X designer, farklı şey, deneyim seviyelerinde işte seniorlar, juniorlar, U I designer bir sürü gibi aslında bir sürü e, tasarımcıyla buluştuğunuz bir şey olabiliyor.
Bu ne katıyor peki? Ee, siz bir tasarım sürecine başladığınızda işte persona oluşturmak, user journey oluşturmak, işte ya da bir interaction pattern oluşturmak gibi şeylere girdiğinizde e, aslında bunları nasıl yapacağınızla ilgili elinizde guide'lar oluyor. Ya da işte e, bunu birlikte tartışabildiğiniz büyük bir ekip oluyor. Ee, bazı noktalarda işte sana e, eğer junior olarak başladıysan, "Nilay, bak bizim elimizde böyle bir playbook var, bunu al kullan" diyen bir aslında insanlarla bir arada oluyorsun. Biraz daha belki de hani aynı dili konuştuğun insanlarla demek doğru olabilir. Onlarla birlikte oluyorsun. E bunların hepsi sana verildiğinde peki sen ne yapıyorsun? Gerçekten e, hepsini birleştirerek problemi çözmeye odaklanıyorsun. E, bir kurumsalda çalışmanın aslında kattığı şeyler ve challenge'ları ne diye baktığımızda işte bu büyük tasarım ekibiyle gerçekten böyle derin derin tasarım konuşmaları yapabilirsiniz. Ee, o insanlar sürekli bunları araştırıyordur, onlar, onlarla konuşursunuz, bir ekran üzerine çok çok konuşursunuz gibi şeyler olabilir. Onun dışında böyle farklı seviyeden tasarımcıların, yani e, sektörde daha önce çalışmış insanların deneyimlerine böyle aynı ekibinizde olduğu için hemen dokunarak ulaşabildiğiniz ve duyduğunuz insanlar olabilir. Ee, böyle şirketlerde mesela işte bir projede bir user research yapılması gerekiyor ve çok kapsamlı yapılması gerekiyor. Ee, o zaman aslında böyle bir bütçe ayrılıp, işte bir birlikte bir partnerlik yapılıp globalde işi sadece user research yapmak olan ajanslarla çalışma fırsatınız oluyor. Ve aslında onların o kadar süreci nasıl yaptığınızı gördüğünüz bir süreç oluyor. Ee, bir yandan şöyle bir challenge var. Çok fazla information var. Bu kadar çok ekip olunca çok fazla bilgi var. Bunlardan hangisini bırakacağım kenara, hangisi user need, ben buna nasıl odaklanacağım? Bir challenge'ımız oluyor. Ee, çok fazla diğer ekiplerle dip dibe çalıştığımız için aslında hani hepimiz aynı şirkette çalışıyoruz. Developerlar bir şeyler yapıyor, ben tasarlıyorum, marketing ekibi bir şeyler yapıyor. Senin yaptığın bir tasarımın onların sürecinde nasıl etkisi olduğunu deneyimleme fırsatın oluyor. Çok e, yan yana çalıştığımız için. E, sonraki madde aslında biraz daha hepsinde olan bir şey. E, girdiğimiz şirkette birlikte çalıştığımız insanların tasarım bilincine ve tasarım seviyesine bağlı olarak yer yer onlara işte tasarım böyle olur, e, böyle bir süreçten geçmeliyiz. Bak senin söylediğin soruna böyle bir çözüm üretebiliriz. Böyle bir user research yapabiliriz gibi.
Biraz kendimizi anlatmamız gereken bir süreç var. Kurumsalda da olan bir şey bu. Ee, kurumsalda diğerlerinden farklı olarak şöyle bir noktası var. Ee, mesela bir projeye başladınız. İşte bir ekip var, beş kişilik. Bir sonraki projede bu ekip başka beş kişi. Bir sonraki ekip projede on, başka on kişiyle çalışıyorsunuz. O yüzden belki hani bu süreç biraz çok olabilir. Her projede tekrardan onları anlatıyor olabilirsiniz. Ya da onlar başka tasarımcılarla çalışmıştır. Birlikte başlarsınız sürece gibi bir şey oluyor. Sonrasında aslında benim deneyimime bakarsak ben e, kurumsaldaki bu çok fazla ekiple etkileşim, bazı şeylerin biraz daha yavaş olması, acaba daha hızlı olsaydı nasıl olurdu gibi bir soru yarattı benim kafamda. Ve farklı bir iş arayışı içine girdim. Sonrasında da aslında bir startupta çalışmaya başladım. Ee, buradaki deneyimim çok kısa. Ee, ve aslında bir startup dediğimizde ikiye ayrılıyor startuplar. B iki B ve B iki C olarak. Ee, bunun aslında o sırada çalışan tasarımcıya gerçekten büyük etkisi var. Çünkü B iki B bir startup e, aslında amacı onun diğer business partnerinin ihtiyaçlarını e, belki birlikte işte geliştirmek. E, yani aslında sürekli bir business bir business'la etkileşimde. E, ne kadar kullanıcı odaklı olabildiğimiz çok emin değilim. Ama B iki C bir startupta çalıştığımızda gene hedefimiz bizim customer. Ve her ne kadar hani küçük bir ekipte olsak, belki her şeye yetişemesek de amacımız kullanıcıya dokunmak. Böyle bir farkı var bence tasarım açısından. Ama dediğim gibi bu arada çok kısa deneyimledim startup'ı. Belki bilmediğim kısımları vardır. Ee, peki bir startup'ta bir toplantıya girdiğimizde kimler olur? Ee, artık daha küçük bir ekipten bahsediyoruz. İşte e, kurumsalda kocaman kocaman ekiplerden bahsettik. Belki burada totalde altmış kişilik bir ekip, işte otuz kişilik bir ekip ve işte e, product ekibi iki kişi, işte tasarım ekibi iki kişi gibi olan bir süreç bu. O zaman aslında belki toplantıda sadece U X designer olarak biri var, işte backend developerlar, e, frontend developerlar, işte marketing ekipleri gibi. Bir de bazen e, birlikte iş yaptığınız diğer partner şirketin temsilcileri olabilir o toplantıda ve e, onlarla bir görüşme yapabilirsiniz. Şimdi bu ne demek peki? Yine aynı şekilde kurumsaldaki gibi incelediğimizde e, şöyle, her tasarım sürecine belki çok fazla vakit ayrılma, ayrılamıyor, ayrılamıyor olabilir. Aslında sadece tasarım değil, başka süreçlere de çünkü çok vakit ayrılamıyor. Ah, neden bu kelimeyi tercih ettim acaba? Ayıramayabiliyoruz. <laughs> Ee, ve aslında hızlıyız. Yani bir şeyleri sürekli yapıyoruz ve işte bazı adımları atlamamız gerekiyor olabilir. Yani mesela şöyle olabilir. Safety ve security issue'larını da user research'ı da product ekibi yapıyor olabilir. Ya da hepsini farklı ekipler yapıyordur ama burada iki kişi yapıyordur. Öbür tarafta çok daha büyük ekipler yapıyordur. İşte belki content için bir ekip yoktur. Ee, ekibin içinde o tarafı güçlü biri bunları yazıyordur gibi bir süreç olabilir. Burada biraz daha odağımız aslında U X designer'ın odağı problemi anlamak oluyor. Yani çünkü aslında elimizde detaylı analizler olmayabiliyor. Bize problemler geliyor. Biz o insanlarla birlikte, ekibimizle birlikte bu problemi anlamaya çalışıyoruz. Başka bir toplantıya girdik diyelim, startup'ta çalışıyoruz. Çok bir şey değişmeyebilir çünkü ekip küçük. Ee, sadece marketingten bu sefer başka biri gelir. Ee, ama belki de işte aynı backend e, developer e, toplantıdadır. Aynı stratejisi vardır gibi bir süreç var. Şimdi peki bunun tasarım tarafına etkisi ne oluyor? Ee, yine bu geçmem gereken adımlarda bazen böyle çok fazla hani birlikte tartışabileceğim bir tasarımcı olmayabiliyor. Çünkü belki iki kişiyim ben startup'ta tasarımcı olarak. Ama bunun şöyle bir artısı var. Ee, dışarıda aslında endüstrinin içinde farklı farklı tasarımcılar var ve çok fazla şeyler gelişiyor her gün, işte startup'ın içinde çalışan endüstriyel şey, designerlar gibi. Onların hepsinde birleşmeye, onlara biraz daha etkileşime geçmek, e, fokusunu biraz orada tutmam gereken bir sürece doğru gidebilir. E, ekibimin içinde direkt birebir de etkileşime geçtiğim biri olmazsa eğer. Ama yine de bir tasarımcı olarak oradaki problemi çözmeye odaklanıyoruz ve onunla ilgili aslında çabalıyoruz. Ee, aslında bu taraftaki benim öğrenimlerim ve challenge'larım ne oldu? Ee, buradaki insanlar daha böyle inovatif insan, inovatif insanlar ne kadar doğru bilmiyorum ama girişimci insanlar. Sonuçta startup dünyasında daha farklı karakterde insanlar var. Ve onlarla bir şeyleri tartıştığında mesela derin konulara girebilirsiniz ama bu illa tasarım hakkında olmak zorunda değil. Belki de işte yeni bir startup çıktı, böyle bir şey geliştiriyorlar, bunu duydun mu? Biz bununla işte birlikte partnership yapabilir miyiz gibi. Aslında onlara dokunduğunuz bir ortam olabilir. Ee, aslında biraz girişimciliği tattığınız bir ortam olabilir. Ee, çok hızlı olabilir e, süreç ki genelde startuplarda kurumsallara göre daha hızlı. Bu bazı zamanlarda sizin ekran içindeki, yani aslında bir arayüz tasarımından bahsediyorsak tutarlılığı sağlamanızı zorlayabilir. Yani hızlı bir çözüm bulmanız gerekiyordur ve o sırada işte design language sisteme uymayan bir çözüm olmuştur gibi şeyler olabilir.
Ben iki tasarımcıysanız mesela ekip olarak birçok şeyi siz üstleniyor olabilirsiniz. Bununla birlikte de aslında farklı farklı tasarım alanlarına dokunabilirsiniz. Böyle hepsini deneyimlediğiniz bir ortam olabilir. Ee, yine aslında hani sizin yaptığınızın diğer ekiplere etkisi ne oluyor? Bunu gördüğünüz bir şey, bir ortam olur ve küçük bir küçük bir ekip zaten daha fazla onlara böyle etkileşimde olduğunuz bir ortam olur. Ve sonuncusu yine aslında hepsinde olacak. Ee, tasarım nedir? Süreçleri nedir? Nasıl uygularsak daha iyi gidebiliriz? Belki ekibin içinde bazıları bunu bilecek, bazıları bilmeyecek ama bunu böyle anlatmak, işte prosesin içine sokmaya çalışmak gibi bir to-do'muz oluyor her zaman, challenge'ımız oluyor. Ee, bir sonraki aslında bir tasarım danışmanlık firmasında çalışmak. Aslında benim şu an çalıştığım yer, atölye. Ee, burada ne var? Şöyle, önce biraz tasarım danışmanlık firmasından bahsedeyim. Burada da şöyle bir şey oluyor. Ee, bir tasarım firması, yani danışmanlık firması olarak sektördeki farklı partnerlerle işbirliği yapıyoruz. Ve onlara tasarımın bazı alanlarında böyle işte e, projeler yapıyoruz. Servis tasarımı olabilir, e, arayüz tasarımı olabilir. Ama design stratejisini tasarlamak gibi daha böyle geniş bir şey de olabilir. Böyle hepsinden farklı alanlarda olan bir tasarım danışmanlık firması aslında böyle bir kültürü olan bir yer. Ee, bir toplantıya girdiğinizde burada kimler oluyor? Sizin tasarım ekibiniz oluyor. O, e, yani mesela işte atölyeyi düşündüğümüzde atölyedeki tasarım, birlikte tasarım yaptığınız insanlar oluyor. Ve partner olarak çalıştığınız firmadan e, sorumlu olan insanlar oluyor. Yani size bir şeyleri aktarmaktan sorumlu olan insanlar oluyor. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela kurumsal bir şirkette dedim ya, user research için işte globalde farklı, sadece işi bu olan büyük ajanslarla çalışıyoruz. Bunu aslında öbür tarafındaymışsınız gibi düşünebilirsiniz. Yani e, sizin e, kurumsalın içinde kontak noktanız olan üç kişi var ve onlarla iletişimdesiniz. Onlardan işte şirketin ihtiyaçlarıyla ilgili, projenin ihtiyaçlarıyla ilgili bilgiler alıyorsunuz gibi bir süreç aslında. Ee, burada nasıl oluyor tasarım süreçleri? Tasarım ekibi her şeyin içinde yine. Çünkü aslında projeyi onlar yapıyor. Ama bazı noktalarda işte mesela teknik kapabilitelerim ne durumda? Marketingde bu nerede konumlanmalı da? İşte o kontak kişisi dediğim üç kişiden size bilgiler akıyor. Ve onlarla birlikte aslında bu süreci yapıyorsunuz. Ee, burada gerçekten kullanıcının ihtiyacı neye odaklanırken hep yandan size eşlik eden bir benim müşterimin, birlikte çalıştığım partnerimin ihtiyacı ne? O bana niçin gelmişti? Biz niye bunu yapıyorduk gibi bir soru da oluyor.
Ee, başka bir toplantıya girdiğinizde de aslında bir sürü tasarımcının, yani aslında farklı şirketlere çalışan tasarımcılar olduğunu söylemiştim. Onların bir arada olduğu bir toplantı olabilir. Servis tasarımcıları, mimarlar, işte iç mimarlar, product manager'lar, bu süreçleri yürüten, projeleri yürüten ya da işte learning designer, communication designer, strateji designer, e, business designer gibi farklı farklı alanlardan, yani aslında mesela bazen bir şirkete bir eğitimle ilgili danışmanlık verilebiliyor, bazen bir ürünle ilgili danışmanlık verilebiliyor. Onların hepsini yapan farklı tasarımcılarla bir araya geliyorsunuz. Ee, bu tasarım sürecine nasıl etkiliyor? Her ne kadar farklı disiplinler de olsak aslında tasarımda böyle bir ortak path'imiz var, bir problem tanımlıyoruz. Sonrasında onun için bir yola giriyoruz ve bazı adımlardan geçiyoruz. İşte böyle farklı disiplinlerin de birbirine böyle bol bol destek olduğu e, ya da işte atıyorum bu projede bir servis tasarımcısı yoktu ama belki bir sonrakinde bir servis tasarımcısı da burada olmalı dediğimiz etkileşimde olduğumuz bir süreç oluyor. Ee, burada aslında benim öğrenimlerim ve challenge'larım ne? Ee, yine tasarımcılarlayım. Farklı e, uzmanlıkları olan tasarımcılarlayım bu sefer. Yani sadece U X ekibiyle değilim, servis tasarımını da deneyimliyorum. İşte design stratejisi yapan birinin deneyimlerini de dinliyorum. Ee, ve onların hepsinden alıp aslında biraz böyle kendimi beslediğim bir ortam var. Ee, aslında bir design komünitenin, komünitesinin parçası oluyorsunuz böyle bir durumda. Ee, hani hep bahsettiğimiz okulda farklı farklı yerlere dokunan tasarımcıların bir arada olduğu bir komünitenin parçası oluyorsunuz. Ee, farklı müşterilerle çalışıyorsunuz ve bu müşterilerin farklı tasarım bilinçleri oluyor. Yani bazıları tasarımı proses seviyesinde tutarken bazıları strateji seviyesinde tutuyor. Bazıları sadece styling olarak yaklaşıyor ve siz aslında farklı farklı müşterilerle bunu görme, deneyimleme fırsatı oluyorsunuz. Biraz diğerlerinden farklı olarak burada bir timeline var. Çünkü sonuçta bir partnerlik var. O partner için belirlenmiş bir timeline var. Ee, onun da şöyle challenge'ları oluyor. Mesela işte e, ben bir tasarım yapıyorum, bir ürün yapıyorum ve sonuçta ulaşmak istediğim şeyi biliyorum. Geçmem gereken adımlar normalde üç ay ama bunun için bir ayım var. Peki o zaman neleri kısabilirim, neleri yapabilirim, benim basic adımlarım nedir, neleri kenarda bırakabilirim ya da bir ay yetmiyor mu? Bunu nasıl bir buçuk ay yapabilirim gibi böyle bir timeline'ı yönettiğiniz bir süreç oluyor.
Ee, bazen business tarafından çok deal breaker change'ler gelebiliyor. Yani başladık, yapıyoruz, çok güzel gidiyor. E şimdi bir şey değişti ve ürün bambaşka bir şey değişti oluyor. Bunu bazen yönetmek gerekebiliyor. Bir de e, bir kurumsalda, yani belki de bunu product şirketi olarak söylemek daha doğru. Aslında bir ürün çalışıyorsunuz ve o ürünün üretilebilir olması da çok önemli. Çünkü siz developerlarla birlikte çalışıyorsunuz. Ama bir tasarım danışmanlık firmasında çalıştığınızda bazen bu ürün konsept seviyesinde kalırken bazen üretilebilir olabiliyor. Aslında hani orada tanımlanan brief'e göre olan bir şey bu. Ee, hangisine daha yakın olduğunuz e, de aslında hani burada önemli bir nokta bence. Ve sonuncusu da aslında hani çalıştığınız kişilere göre yine aynı şekilde zaman zaman işte tasarım bilinci fazla olan bir şirketle çalıştığınızda daha az olan süreç bazen artabiliyor. Onlara bir şeyler anlatmanız gereken süreç gibi. Şimdi aslında bir genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Ee, ama bunun sonrasında da biraz şöyle sizde bir şeyler canlansın diye. Yani siz eğer buradan mezun olduğunuzda bir U X designer olarak işe başlarsanız neler can, bir, birazcık umarım neler olabileceği canlanmıştır. Ee, beni böyle şey gibi görmenizi istiyorum. Üç yıl geçmiş şu ankinden. Gelmişsiniz ve kendinize diyorsunuz ki bak bak böyle şeyler olabilir, böyle path'lerden geçebilirim. Çünkü bence hani bir tık eksik kalabiliyor bazı noktalarda. Ee, o yüzden birazcık sizde böyle bir şey oluşturabildiyse e, çok mutlu olurum. Ee, şöyle aslında böyle bir tasarımcı olmanın kocaman bir mind map'ini düşündüğünüzde bir sürü şey anlattım. İşte user research daha fazla yapan yerler, işte malzemeye daha fazla odaklanan yerler, e, deneyime daha fazla odaklanan yerler gibi bir sürü böyle noktası var. Bir kendinizi düşündüğünüzde acaba hangileriyle sizin bağınız daha kuvvetli? Hangisine yönelmek istiyorsunuz? Bu hemen şu an olacak bir şey değil bu arada. Bazıları için şu an daha yoğundur. Bazıları bir şeyleri deneyimledikçe de ortaya çıkar. Ya da bir şeyleri, bir şeyleri deneyimledikçe bazıları elenir. Bence böyle olan da çok var. Ama biraz daha o güçlü yönlerimizi ortaya çıkardığımızda bir alana yönelmek daha kolay olabiliyor. Bunun için e, ne yapabiliriz? Aslında mesela bizim tasarımcı olarak hero'larımız kim? Yani bir ürüne baktığınızda keşke bunu ben tasarlasaydım dediğiniz ürünler, o tasarımcısının yerine koymak istediğiniz kişiler bir arayüz tasarımcısı mı yoksa bir ürün tasarımcısı mı, servis tasarımı yapan biri mi? Aslında biraz bunu düşünmek gerekiyor bence. Ee, biraz sizin tasarım sürecinizde önemli olan, işte bunu yaparken ben çok keyif alıyorum dediğiniz şeyleri bir listelemek belki iyi, iyi olabilir.
Mesela işte bazıları visual design tarafından çok zevk alırken bazıları sadece research'te kalmak isteyebiliyor, onun derinliklerine girmek isteyebiliyor. Çünkü aslında hepsi e, bir kırılım ve çok derinliği olan yerler. O yüzden bu, bu sizin için önemli olan şeyleri çıkardığınızda hangi alana daha yakın olduğunuzu bulabilirsiniz. E, mentor bulmak. Yani aslında e, benim şu ana kadar tanıştığım birçok tasarımcıda e, biraz farkındalığı yüksek olanlarını diyebilirim. Bir mentoru var. Yani bu illa böyle adı mentor olan biri olmasına gerek yok. Ama şöyle, mesela şöyle düşünelim. Biz üniversiteden bitirdik. Nilay ODTÜ'den tasarımcı olarak mezun oldu. Birinci adımda. Ama onun önünde çok yukarılarda olan bir sürü endüstriyel tasarımcı var. Ve e, bazen ayda bir saat onunla konuşarak o adımlardan hangisine daha böyle şöyle gitmesi gerekiyor, daha düz gitmesi gerekiyor. Aslında biraz ona yol gösterebilecek çok fazla insan var. Ve siz aslında Türkiye'deki endüstriyel tasarım komünitesinin bir parçasısınız. Ve o insanlarla etkileşime geçmek istediğinizde emin olun kapıları çok açık olacaktır. Ve e, sizin belki kafanızda çok büyük olabilecek soruları biraz azaltıp size yol gösterecektir. Bunun için e, farklı e, platformlar da olduğunu biliyorum mentor bulmak için. Ama bir yandan da hani böyle, böyle sektörde iş yapışını sevdiğiniz insanlara direkt iletişime geçmek de bir yol olabilir. Böyle bir şey bence güzel olur. Ee, en son olarak da şöyle bitiriyorum aslında. Ee, ben üniversitedeki stajımı Derin Mobilya'da yaptım, Derin Design'da bir stajımı. Ve orada Aziz Sarıyer'le birlikte vakit geçirme fırsatım oldu. Böyle günün işte bir saati, iki saati onunla sohbet ettiğim ve ondan böyle deneyimlerini dinlediğim bir e, staj oldu aslında. İşte ben Aziz Bey'e soruyordum. Aziz Bey bunu ne, hangi malzemeden ürettiniz? Niye böyle oldu? Hep böyle aslında sadece ürün tasarımı ile ilgili sorular soruyordum. O da beni böyle bir adım geriye çekip aslında, Nilay, şöyle bir malzeme çıkmış. Sence bunun tasarım etkisi ne olur? Ya da şu anda toplumda böyle bir olay var. Sence bunun tasarım etkisi ne olur? Tasarımcılar olarak biz nerede konumlanabiliriz bununla ilgili? Daha böyle genel genel, genel genel sorular soruyordu bana. Neyse stajı tamamladık. Son gününe geldik. Ve e, ben Aziz Bey'e gittim, dedim ki, Aziz Bey, e, siz bu işinizi, aslında bu e, derin dizaynı nasıl bu noktaya getirdiniz? Bu ürünleri nasıl yaptınız? Bana anlatmadınız aslında. Hep bana başka sorular sordunuz. E, bana dedi ki, Kendini tasarlayan bir tasarımcı aslında kendi güçlü, güçlü yanlarını, kendi zayıf yanlarını anlayan bir tasarımcı zaten iyi bir tasarımcı olur. Ben o yüzden sana tasarım, yani e, stajın boyunca kendini tasarlamaya yöneltecek sorular sordum. Sen onu öğrendikten sonra aslında ne tarafının güçlü olduğunu öğrendikten sonra o sektöre girip o sektördeki üretim detaylarına da ya da farklı şeylere de e, yönelebilirsin. O yüzden umarım kendimi tasarlayan bir tasarımcı olabilirim. Umarım hepimiz olabiliriz diyorum ve bitiriyorum.